Evet dostlar, Karnaval, Karnaval Radyo. yirmi dört saat kesintisiz hit müzikteyiz. Evet, herkes yeni gelen arkadaşa merhaba diyoruz. Bir bakalım. Kim geliyor öncelikle? Evet arkadaş, arkadaşlar, bugünkü ruh halim farklı. Ondan bir daha canlı yayın yapmak istedim. Evet, merhaba. Sesim geliyor mu tam? Mekan neresi? İstanbul'da bir yer ya. Aylık alı, alıkoyulan bir yerde beni tutuyorlar. Orada mısınız? Yardımınıza ihtiyacım var. Evet, yazın bakalım arkadaşlar. Selam olsun. Selamlar Yusuf. Bak beni yalnız bırakmayan insanlar var hemen. Selam Miray. Selam terliksiz adamdan. Yusuf, Eren. Selam. Selam, selam, selam. İşten çıkanlar, eve gidenler. Terliksiz adamın Zikko demiş. Selam İzmir'den. Selamlar İlker Erkin. İşten çıkıp eve eve doğru yol alanlara selam olsun. Öğrencilere selam olsun. Beni nerede izliyorsun herkese selam olsun. Selam, selam. Miray. <laughs> Selam Akif. Selam, selam. Bilmiyorum ki. Bir şeyler düşünüyoruz aslında. Düşünmüyor değiliz. Mesela şöyle bir şey. Terliksiz adam.
Merhaba abi, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Evet, şu anda izlediğiniz kanal Terliksiz Adam. Selam, selam. Bir şey üflemek çok iyi ya. Abi en sevdiğin renk ne? Gördüğünüz gibi. Selam olsun, Terliksiz Adam kanalındasınız. Hoş geldiniz yeni gelenlere. Adam Akif Eymen demiş. Evet. Her şey güzel olacak. Hayal ettik ve oldurmaya çalışıyoruz şimdi. Arkadaşlar kanalınızdan vazgeçmeyin. Şimdi bakalım abi, en sevdiğin renk ne? Yeşili söylemiştim ben. Güzel insanlara bir de çiçek gelsin. Kalbim sizinle. Azerbaycan'a selamlar olsun. Adamsın. Bu çiçekler herkese gelsin. Çiçek seven insanlara hepsini atıyorum bak şimdi. Evet. Abi ünlüsün. Yok ya, nerede ünlüyüm? Bir de üfleyeyim ya. Üflemeyi çok sevdim ben. Gerçekten dağılınca çok güzel şey yapıyor ya. Evet arkadaşlar. Bu kanal Terliksiz kanalı. Terliksiz Adam kanalı. Gördüğünüz gibi karşınızdayım. Biraz şımarık, uykusuz ama asla vazgeçmeyen, gönülleri fethetmiş belki fethetmeye çalışan Azerbaycan'dan Türkiye kardeşler, bu çocuk bu çocukların var mı? Miray yok, Miray evli değilim, bekarım. Evet arkadaşlar, Terliksiz Adam kanalındasınız. Ne kadar üflesek de o kadar güzelleşiyor hayat ya. Boş, Batu demiş boş yapma. Abi adımı okuyabilir misin? X L onu okuyamadım. Manuel Liman demiş. Evet, yeni gelenlere merhaba olsun. Kalbi güzel insanlar. Terliksiz adam. Evet, bak size çiçek de çiçek, bak çiçek de benden size olsun bak. Gördüğünüz gibi papatyayı da size veriyorum.
Abi kaç yaşındasın? otuzlardayım demiştim. Abi adımı okur musun? Çatnap. Evet. Eyvallah abi. Hüseyin seni seviyoruz. Miray demiş. Ben de sizi seviyorum. Beni yalnız bırakmadığınız için. Burası Terliksiz Adam. Burada mısınız? Takipte kalın. Seni seviyoruz demiş. Miray'a ben de sizi seviyorum. Evet. Kaçırıldım mı? Evet. Alıkoyuldum mu? Evet. Yusuf demiş. Evet. Sevgi olmasaydı biz burada ne işimiz var değil mi? Sizi sevdiğim için buradayım ben. Burası hiç bitmeyen enerjiyle dolu. Terliksiz Adam kanalı. Abi gözlük yakıyor. <laughs> Miray teşekkür ederim, sağ ol. Abi sen ben Kütahyalı hem Bartınlı mısın? Çünkü o kırk üç yetmiş dört. Yok ya, oralı değilim. İstanbul'da oturuyorum demiştim size. Yaklaşın. Terliksiz adam burada. Kalp yapar mısın? Kalbi şöyle yapamıyorum. Çünkü elimde telefon tutuyorum. Bir tarafta da elimi şöyle yapabilirim ama. Evet, yaptım. Bu kalp sizin olsun. Okey mi? Selam abi. Merhaba. Evet. İşten eve, okuldan eve dönenlere selam olsun. Beni nerede izliyorsanız, izliyorsanız herkese selam olsun. Umarım iyi gidiyordur her şey. Kafanıza hiçbir şey takmayın, her şey geçici. Yarın, yarına odaklanın. Yarının her zaman daha güzel olacağınıza inanın. Hangi takımlısın? Takım tutmuyorum. Merhaba Misa. Hangi takım takımlısın? Takım aslında tutmuyorum ama ben sana demiş, ben size demiştim. <laughs> Fener'e biraz şeyim, gönlüm var. Galatasaray'ı da seviyorum tabii ki. Hoş geldin o zaman. Abi Özge der misin? Söyledim. Gözlük yakıyor demiş. <laughs> Ortalığı asıl siz yakıyorsunuz. Abi Özge der misin? Duydun mu Özge de, Özge der misin? Söyledim. Gözlük büyük kafana göre. Haberin ola ha. <laughs> Sağ ol kardeş. Nerelisin? İstanbul'da oturuyorum. Fanatik Galatasaraylı demiş. Abi ismini söyler misin? Yiğit. Bugün doğayla güzel enerjiyle buluşturdum işte. Ben buradayım. Siz neredesiniz? Evet. Kaçırıldım mı? Hangi? İstanbul'dayım. Sağ ol abi. Meryolov.
Evet, bu kanalı büyütecek. Büyük kanal büyüyecek. Abi şehirde, abi burada seni en çok güldüren kişi kimse onun adını söyler misin? Vallahi şu an en çok senin adın aklıma geliyor. Başka bir tane Yusuf var. Hüseyin, bak abi kaçırıldım, evet. Duydum abi, sağ olasın. İşte şu an buradayım. Terliksiz. Terliksiz adam. Cihan Hıdırlar. Abi büyüyecekler. Abi bu kanalı yedi bin abone olacak. Zaten yedi bin yaptık da. <laughs> Ayşe. Abi yakıyorsun ha. Abi nerede, neden ismini Terliksiz Adam koydun? Çünkü terliksiz acıyı hissetmeyen kişidir. O da karşınızda. Evet, o zaman biraz yine üfleyeyim ya. Ben üflemeyi, bu şeyi çok güzel ya. Bu şeyi çok sevdim harbiden. Kanalıma yeni gelen arkadaşlara selam olsun. Selam Derya Yağmur. yedi bin değil, biz bu kanalı on bin yapalım da Mayıs'a kadar on bin yapmamız lazım. Hedef bu. Yoksa gerçekten bu çocuk üzülür. Yapıyor muyuz? on bin diyelim hadi. Herkes on bin yazsın. Yazın on bin. Miray. Abi yaş kaç? Dediğim gibi otuzlardayım. Herkes şunu yazsın. Kanal on bin olacak. Hadi yazalım. Yazın, ben de göreyim sizi. on bin. Yusuf'tan on bin diyor. on bin diyor. on bin diyor Es. Kuzey on bin diyor. Evet. Hadi siz on bin dedikçe ben burada şey üfleyeceğim. Öyle bir şey yapacağız. Haydi. Miray demiş sana böyle olmayacağım demiş. Ama neyse. Miray gönlüm var. Terliksiz adam burada olduğuna göre o zaman. Hadi herkes on bin yazsın. Galatasaraylı. Herkes bu kanal tam bir milyon bile oluyor diyor. Bak on bine, on bin, on bin, on bin, on bin. on bin dedikçe ben üfleyeceğim hadi. Yazın. bir milyon olacak diyor abi. Kardeşim sen de güzel kelime yok mal desem alınır mısın? Kendine yakıştırıyorsan söyleyebilirsin tabii.
Evet. on bin, on bin diyenlere çiçek veriyorum şimdi. on bin. bir milyon yapalım diyorlar. Vay be. İnsanın içi bonkör olsun işte bu. Bu kanal Mayıs'a kadar on bin yapacağız. O zaman bu kanalı büyütmek için ilk çiçeği atıyorum ben. Sonra bir de üfleyeyim. on bin olsun. Hadi. Dualarımız kabul olacak. Şimdi üflüyorum. Hadi herkes on bin desin. bir milyon. Teşekkürler. on bin diyoruz. bir, iki, üç. Hadi yazın. on, on, bir milyon demiş. Üflüyorum. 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 Her şey on bin için olsun. İnşallah olacak herhalde. Arkadaş şey demiş. Ben onu bile okumam ya. Geri çekildi diyor da. Geri yani. Kardeşlerim duy beni. on bin. Evet on bin yapacağız. İnanıyorum ben. İnanıyorum. İnanmak başarmanın yarısıdır. Durmuş Koçyiğit. Arda Mutlu. Kendinize yakıştırıyorsanız söyleyebilirsiniz kardeşler o kelimeleri. Oğlum olmaya, olmayabilirsin bak. Sana ne diyorum, olmayabilirsin. Burada belirtmene gerek yok. Olmazsın, olur biter yani. Bırak etsinler. Onların yaşı daha küçük herhalde, şey, kafa beyni yapıları halen küfürlerle şey yapıyorlar da. Abi kalp, kalp yapar mısın? Bak güzel insanlara kalbi var. Evet, sevgiyle on bine doğru gidiyoruz. on bin. Abi telefonu bir yere koyup havalı yürüyüş yapar mısın? <laughs> Çok iyi ya bu. Bak şimdi telefonu bir yere koyayım. Zaten göreceksiniz. Bakalım görünüyor mu? Orada mısınız? Özür dilerim demiş Arda Mutlu. Sen hangi takımlısın? Ben takım tutmuyorum ama dediğim gibi Fenerbahçe, Galatasaray, üç büyük takımı da seviyorum. Çok güzel görünüyor. Yes baby. Hadi kalp de yapıyorum. Bunun değerini bilin ha.
Karizma dediğim budur. Miray demiş. Fenerbahçe Arda Mutlu demiş. Arkadaşlar Instagram'da takip etmek istiyorsanız Terliksiz Adam olarak Instagram'da varım. Takip edebilirsiniz. Kanalımızı seviyor muyuz? Eğer seviyorsak kalpleri görelim. Beşiktaş demiş. Tabii ki Beşiktaş. Selam merhaba. Kanalın tam burasındayım. Terliksiz adam. Gözlüklü adam demiş. Ronaldo mu Messi? Messi ne yapıyorsun? Kafama göre. Abi Musa demiş. Evet. Yazın bakalım yazın. Songül Bozkurt kalp yolluyor. Teşekkürler. Bir de beni kalbiyle öpmüş. Ne güzel ya. Böyle sevildiğimi bilmek gerçekten karizma adam. Neredesin? İstanbul'dayım. Galatasaray demiş Serpil Kara. Hangi takımı tutuyorsun? Takım dediğim gibi sizler üç büyük takımı da seviyorum. Azerbaycan'dan selamlar, selamlar olsun. Abi Ronaldo diyorum. İyi, o da güzel. Abi seni seviyoruz. Miray demiş. Beşiktaş teşekkürler. Mario iç içerdin. Evet bakalım. Evet yazın bakalım. Bir kalp yapar mısın? Kalbim sizinle zaten. Kalpsiz adam ol değilim ya ben. Evet yeni gelenlere merhaba diyoruz. Songül Bozkurt. Bayağı kalplerle boğdu beni. Bu da benden size gelsin. Evet. Abi mod yapar mısın? Fenerbahçe çocuk, Çocuklar Bayramı. Terliğin nerede? Terliğim yok. Teşekkürler Yusuf demiş. Birine mızıkçılık yapma diyor. Galatasaray. Kardeşim şimdi <laughs> Fenerler üzülmesin. Galatasaray ama Gal eskiden dediğim gibi Galatasaray'ı tutuyordum tabii. Arkada insanlar var. Evet var. Abi evine gitsene. Evime gidemiyorum çünkü bugün benim günüm. Abi herkese selam söyle. Selam aleyküm. Aleyküm selam abi beni sana gelsin. Abi benim kalbim sana gelsin Melek demiş. Teşekkürler. Senin adın ne? Terliksiz adam. Evet ben seni görüyorum. Arda Mutlu. Oo, gerçekten mi? Arda. Evet. Bu da benden size gelsin. Miray. Çıkıp geri geleceğim. Buradayım ben. Bir on dakika sonra kapatacağım zaten.
Serpil Kara. Kalp. Tabii ki. Evet, doğum günü olanların doğum gününü kutluyorum. İşten eve. Ee, ne demiş? Serpil Kara kalp yapmış. Abi seni kaçırıldım. Kendimi özledim. Selam abi. Selamlar olsun. Bakalım Azerbaycan'dan selamlar. İyi yayınlar, iyi sohbetler demiş. Abi ben kaç çıkıyorum. Melek kendine çok iyi bak. Her şey gönlünce olsun. Murat Aslan kardeşim selam aleyküm diyelim biz. Hoş geldin Murat. Kardeşim duy beni, kalp attı. Evet, yeni gelen arkadaşlara merhaba diyorum. Benim adım Esma, Azerbaycanlıyım. Azerbaycan'a selamlar Esma, hoş geldin. Geldim şarkısını oku. Yeni video çek artık. Serpil Kara demiş. Çekeceğim çekeceğim, az kaldı. Okusana Musa Evliliği. Evet bakalım bizim... Teşekkür ederim. Kral demiş. Ne demek Murat Aslan? Terliksiz Adam'ın kanalına herkese herkese merhaba diyorum. Hmm, teşekkür ederim demiş. Kardeşim diyor çok karizmasın ya. Düşün ya, karizma adamın sevgilisi olmaz mı? Ha? İstemiyorum. <laughs> Aşkım olayım. Söyler misin Miray Sarıyer? Aşkın olayım. Musa. Evet, yeni gelen arkadaşlara herkese merhaba diyorum. Terliksiz Adam. Ben buradayım. Siz neredesiniz? O zaman kalplerinizi göreyim sizin. Serpil Kara demiş. Son bir kere dans et. Tabii ki. Dans sizin olsun. Her şey dışarıda olsun. Evet bakalım. Sen biliyor musun? Sen kaç yaşındasın? otuzlardayım. Abi Sigma der misin? Hadi adamı ünlü yapalım. Hadi adama ünlü yapalım diyor. Bak desteklerinize ihtiyaç var. Bak adam ne güzel yazıyor. Evet, kimler burada? Yazsın bakalım. Bu adamı ünlü yapalım. Vallahi ünlü olursam da şımarmam ha. Zengin ünlülerde gibi olmam da. Kalp yapar mısın? Tabii ki. Kalbim sizin her zaman. Hadi biraz takipçi çoğaltalım. YouTube'da takipçi takip olmak isteyen arkadaşlara şimdiden duyurulur. Terliksiz Adam'a abone olabilirsiniz. Niye? Ben, ben Melek Şak... Ben on yaşındayım. Ha, Hasbin. Fenerbahçe aşktır. Ben Ömer Bayram demiş. Selam olsun. Haydi o zaman Terliksiz Adam'a. YouTube'da Terliksiz Adam, Instagram'da Terliksiz Adam. on iki yaşındayım.
Ya neye o kadar uçmaya gerek yok ya. Alırsam hepinizi bindireceğim. <laughs> Lamborghini alırsın diye. Abi melek der misin dedim. Ben yetmiş yaşındayım Musa. Selamlar olsun o zaman yetmiş. Gitmeyeceğim. Ünlüsün Serpil Kara demiş. Ünlü değilim maalesef. Ünlü olsam farklı yerde olurum herhalde. Hadi o zaman. Yeni gelen arkadaşlara merhaba diyoruz. Çiçekle karşılıyoruz. Serpil on, on, ben on dokuz yaşındayım. Yiğit demiş. Abi evli misin? Sevgilin var mı? Yok. Hiçbir şey yok. Hiçbiri de yok. Maalesef hiçbiri yok. Eslen der misin? Abi melek de. Abi motor alacağım. Alacağım mı? <laughs> Samet de. Serpil Kara. Evet. Herkese merhaba tekrardan. Kanalıma hoş geldiniz. Samet dedi. Serpil Kara Samet de istemiş. Adını söyleyeyim. Darıl, darılmayın. Hadi geliyorum. Buradayım ben. Abi hangi takımlısın? Üç büyük takımı da seviyorum demiştim. Abi Allah de. Musa'ya bak. Songül Bozkurt kayboldu herhalde sanırım. Kalplerden sonra. Abi kaçırsan on de. Kırıldım evet on. Hangi takımlısın? Aşkın olayım. İkar kırdı. A B Mepo olan. Selam aleyküm aleyküm selam. Evet arkadaşlar, evinize yeni girdiyseniz, Terliksiz Adam'ın hemen izliyorsanız da burada işten eve doğru yol almışsanız, otobüste, otobüsteyseniz, okuldan eve gidiyorsanız Terliksiz Adam sizi yalnız bırakmıyor. Evet dedim. Abi bir kere diyor gözlüğü havalı bir şekilde takar mısın? Oldu mu? Messi. Azerbaycan'a selam söyler misin? Tabii ki Azerbaycan'a selamlar olsun. Manuel Liman demiş. Oldu mu Miray? Oldu. Abi. Evet. Futkin demiş. Vay gözlük yakıyor ya. Kesin alırsın. beş iki sene herhalde demiş. Abi Ayten deli. Abi kaçırırsan gözlüğü kır. Gözlük kırıl, bu bayağı pahalı ya. Bunun kırarsam ben ne yaparım? Boyka. Abi Ömer Ömer der misin? Evet, kaçırırsan gözlüğü kır. İleride bir dandik bir gözlük olsa kırardım tabii ki. Bu gözlüğün de bir şeyi var. Ondan sonra benim gözlerim zaten çok güneşi alıyor benim. Boyko elli iki yazın bir kenara. Hangi takımlısın? Takım tutmuyorum. Aygun, Aynur, Burguncu. Aşkın olayım iki de der misin? Abi sen nerelisin? Ben Sivaslıyım. Sivas'a selam olsun.
Ömer demiş abi yirmi bir on bir artısı kaç eder demiş. Bak çok güzel sorular da var. Matematik yapıyoruz burada. Ömerciğim otuz ikini şey yap. Başka bir yere yaz oraya. Abi gömlek kaç lira? Abi Erzurum'a selam söyle. Erzurum'a selam olsun. Penaltı ve ağlamaya da. Abi ne olur oku ya. Okudum. Şimdi arkadaşlar bu kanalı Terliksiz Adam kanalına böyle desteklerinizi getirirseniz tabii ki biz de yarın bir video çekeceğiz. Oynayacağız yine. Tıps tıps. Melek. Abi Sivaslıyım. Sivas'a selam olsun. Yorum yapar mısın abi? Kesin kaçırıldın değil mi? Evet. Ne abi nerede yaşıyorsun? İstanbul'da. Kanalını tanıtır mısın? Kanalım Terliksiz Adam kanalı. Abi birini bekliyorsan arkana bak. Birini beklemiyorum ya. Birini beklemek istemiyorum zaten. Abi Sivaslıyım. Merhaba Ronaldo Messi. Abi sus. Abi. Abi o zaman niye diyorsun kaçırıldım? Evet kaçırıldım. Abi o zaman bak arkamda tutulan, arkamda sağımda solumda adamlar var. Abi o zaman niye diyorsun kaçırıldım? O zaman kalp yap. Kalbim sizin olsun. Evet. Herkese o zaman bu kanalı büyütmeye devam ediyoruz. Büyüteceğiz diyenler kalpleri göreyim. Hadi kalp atın, kanalımız büyüsün. Yamaç Koçova abi teşekkürler abi, sana kaçırılmıyorlar. Evet. Abi ben Bursa'da yaşıyorum. Bursa'ya selam olsun. Evet. O zaman yeni e, kanalımıza yeni gelenler, bizi yalnız bırakmayanlara teşekkür ediyorum. Kanalımızı büyütmeye devam ediyoruz. Selamun aleyküm aleykümselam. Abi yemin ederim polis ara. Ara. Abi Ronaldo Messi. Evet kalpleri göreyim. Ben o zaman kapatıyorum. Bir milyon oluruz inşallah. İnşallah inşallah. Abi kanalı büyüsün ya. Büyü, büyüsün hani. İki yıl önce takip. Selam olsun o zaman. Kalp atanlara teşekkürler. Kapatıyorum abi. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu kanalı seviyorsunuz biliyorum. Takipçi de olmak istiyorsanız kanalı yalnız bırakmayın. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.